Merhaba arkadaşlar, Süleyman Taşdelen bin dokuz yüz üç kanalıma hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bir yeni Beşiktaş videosuyla sizlerle beraberim. Beşiktaş'taki transfer gelişmelerini, Sergen Yalçın konusunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Sancho ile ilgili gelişmeler var. Dilim döndüğü kadar bu konuları sizlere değerlendireceğim ve anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam öncelikle lütfen videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Biliyorsunuz günlük iki canlı yayın yapıyorduk. Öğlenden sonra bir on iki bir civar canlı yayına giriyordum. Akşamları ise dokuz buçuk on arasında canlı yayın yapıyorduk. üç dört gündür maalesef internetten dolayı canlı yayınlar fazla yapamıyorum. Çünkü altyapı çalışmasından dolayı ayın on üçüne kadar maalesef internetim yok. Mobil veriden günde bir defa canlı yayın yapmaya çalışıyorum. Onda da maalesef biraz kasma donmalar yaşanıyor. Herkesten özür dilerim. Ee, sıcak gelişmeleri böyle sizlere videodan, gerekirse de anında canlı yayında yine bir saat de olsa yarım saat de olsa anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam destek olursanız sevinirim. Dün akşam e, Sergen Yalçın'la ilgili Övünç Özden bir iddiada bulundu. Beşiktaş Sergen Yalçın'la görüşmeler halinde, görüşmeler devam ediyor diye Sergen Yalçın'la ilgili dün gece Övünç Özden bir haber paylaştı. Şöyle söyleyeyim, Sergen Yalçın'la e, bundan bir hafta önce yine ben yayınlarda da dile getirmiştim. Görüşmeler olduğunu, görüşmelerin devam ettiğini, Sergen Yalçın'ın bazı istekleri, şartları olduğu, transfer özellikle yani beş altı taneye yakın transfer istediği, kanat, orta saha, orta saha geldi, Ndidi geldi, kanat, yedek forvet, stoper, sağ bek, yani buralara takviye istediği, transfer istediği, görüşmelerin devam ettiği bilgisi vardı. Dün gece ise Övünç Özden Sergen Yalçın'la ilgili tekrar görüşmelerin devam ettiği haberini girdi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben bu hocayla uzun vadeli gideceğine pek ihtimal vermiyorum. Zaten bundan bir hafta önce başkanın kendi ifadesi de var. E, skorlara göre, alınacak sonuçlara göre kararlar değerlendirilir diye ifadesi var. Ben hocanın e, kredisinin az kaldığını düşünüyorum. Onu söyleyeyim. E, S T Patrick maçında e, yani e, kayda alınacak bir maç değil. E, rakip sahada yoktu ancak ikinci yarı takımı geri çekmesinden dolayı Solskjaer Takım ikinci yarı sıkıntılar yaşadı. Bu hocanın maalesef bir oyun planı, bir oyun sistemi, taktiği hiçbir şey yok. Bekleyip şimdi göreceğiz. Ben bir iki maç kötü sonuç alınırsa ligde ben bu hocayla bir an önce yolların ayrılacağını da düşünüyorum. Zaten yönetimin içinde hocaya karşı çıkanlar var. Şu an zaten alternatiflerle görüşülüyor. Ya, yabancı hoca konusunda Brezilyalı Tite'nin ismi geçiyor. Çünkü iki gündür, üç gündür Avrupa basını Tite ile ilgili ciddi iddialar girmeye başladı. Onu da belirteyim. Sancho'ya gelirsek arkadaşlar, Sancho ile ilgili Fırat Günayer, Sercan, herkes zaten şu an Beşiktaş'ın Sancho'yla görüşmeler halinde olduğunu, Sancho Beşiktaş'ın listesinde olduğu haberini giriyor. Biz de zaten bir aydır Sancho'yu her gün yayınlarda konuşuyoruz. Canlı yayınlarda, gerekse videolarda da size anlatıyorum. Manchester United yirmi yirmi beşlerden neredeyse kapıyı açmıştı. Şu an on yedi on sekiz milyon euro seviyelerine düşmüş durumda. Sancho ilk başlarda on milyon euroya yakın bir maaş beklentisi vardı. O rakamlar da aşağı düşmüş durumda. Juventus'a gidecekti. Juventus olmadı. Dortmund iddiaları vardı, olmadı. Yani şu an Beşiktaş'ın eli biraz güçlü. Sancho ile ilgili Solskjaer ve Graf özellikle bu transferde etkili. Solskjaer ve Graf bu transferde etkili, onu söyleyeyim. Sancho ile şu an görüşmeler devam ediyor. Hatta şöyle iddialar var bakın dostlar. Bunlar sadece iddia, gelen iddialar. Manchester United'la Beşiktaş'ın bir yere kadar geldi, anlaştı. Sancho ile de şu an maaş konusunda pazarlıkların devam etti. Bir aksilik olmazsa en kısa zamanda Sancho transferini bitireceği yönünde iddialar var, öyle söyleyeyim. Alternatif olarak ise arkadaşlar dün gece Fransa basınından arka arkaya müthiş iddialar geldi. Şu an e, Fransa Ligi'nde Toulouse forması giyen yirmi dört yaşında Yann Gboho sol kanat oyuncusu, onun ismi çıkmaya başladı. E, Fransa, kendisi Fransız, yirmi dört yaşında sol kanat. Geçen sene otuz bir maçta forma giydi. beş gol dört asist yaptı. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro. Hatta şöyle iddialar girdi Fransız basını, Fransız spor programları. Beşiktaş'ın Toulouse'ye altı milyon euro bonservis teklif etti haberini girdiler. Oyuncuya Lille ve Lyon'un da talip olduğu iddiaları var. Onu söyleyeyim. yirmi dört yaşında sol kanat, alternatif olarak ise sol kanatta şu an Yann Gboho haberleri çıkmaya başladı. Onu söyleyeyim. Sancho ile ilgili eğer Sancho da istediği İngiltere'den sonuç elde edemezlerse Sancho ile ilgili e, yani istediği sonucu ele, elde edemezse Beşiktaş bu Fransız oyuncuya yönelecek gibi. Antony ile ilgili yine sıcak gelişme var. Beşiktaş'ın hem Antony hem Sancho ile ilgili Ajans Haber, e, Ajans Spor mu, Ajans Haber bu haberi dün gece girdi.
Hem Antony hem Sancho ile Beşiktaş'ın resmi görüşmelere başladı haberini girdi. Antony'ye şu an İspanya'dan Real Betis iddiaları da var. Yani İspanya'dan da teklif var. İngiltere'den yine Antony'ye teklif var. Biraz maaşı, bonservisi yüksek. E, şu an Beşiktaş'ın iki oyuncuyu da satın alma opsiyonlu kiralık kadroya katmak istediği haberi dolaşıyor. Onu söyleyeyim. İngiltere'den yani bir oyuncu gelecek gibi. Dün biliyorsunuz Wilfred Ndidi transferi duyuruldu. Yine muhteşem bir video. Burada emeğe geçen herkese ben teşekkürlerimi iletiyorum. O videonun sonunda bir motor var. Biliyorsunuz videonun sonunda bir motor, bir çanta. Ee, yine bir transfere işaret. Bir transfer gelecek acaba. Motor şöyle, ben şöyle yorumladım. Ee, süratli, çabuk, etkili bir kanat oyuncusu mu gelecek? Ben ona yorumladım. Çünkü artık gözler kanat transferine çevrilmiş durumda. Stoper, sağ bek onlar şu an ikinci planda. E, kanat transferine çevrilmiş durumda. Bu e, önümüzdeki hafta bir tane kanat transferi, sol kanat transferi ben bekliyorum. Gelen iddialar da o yönde, onu söyleyeyim. Rashica ile ilgili arkadaşlar iki gündür şöyle iddialar var. Rashica'ya teklif geldi. Rashica ile en kısa zamanda yolların ayrılma ihtimalinden söz ediliyor. Onu söyleyeyim. Chamberlain ile görüşmeleri devam etti. Leeds United iddiaları vardı. Chamberlain ile de şu an pazarlıklar devam ediyor. Beşiktaş Chamberlain ile de yolları ayırmak istiyor. Felix ile ilgili Rusya iddiaları vardı ancak o şu an net değil. Felix'e de Rusya'dan teklif geldi. Felix'e de yolların ayrılacağı konuşuluyordu. Ancak şunu şu an Felix iddiaları net değil, onu söyleyeyim. Beşiktaş'ta gözler önümüzdeki hafta işte oynanacak S T Patrick maçında, bu hafta maçı ertelendi. Kayseri maçı S T Patrick maçında. O zamana kadar kanat yetişir mi emin değilim. Ancak en kısa zamanda kanat transferini bitirmek istiyor Beşiktaş yönetimi. İnşallah Beşiktaş için hayırlısı olur. Şu an öne çıkan isimler Sancho, Yann Gboho haberleri çıkıyor. Leon iddiaları vardı dostlar. Leon Bailey, Aston Villa'nın oyuncusu, sağ kanat. Ancak onda şu an ciddi bir gelişme yok. Onu söyleyeyim. Sterling yeni iddialar var. Onu da belirteyim. Sterling ile ilgili iki gündür evet iddialar dolaşıyor. Sadece iddiadan iddia bunlar. Ancak şu an herkesin konuştuğu Sancho. Sancho transferi bakalım bitecek mi, olacak mı, olmayacak mı? Hep beraber göreceğiz. Sergen Yalçın'la da dediğim gibi Sergen Yalçın'la da şu an Beşiktaş yönetiminin görüşme halinde olduğunu Övünç Özden dün akşam, dün gece son dakika olarak girdi. Hoca konusunda da şimdilik gelişme bu şekilde. Beşiktaş'ta gelişmeler şimdilik bu şekilde. En ufak bir sıcak gelişme olduğu zaman anında sizlere bildireceğim. Gerek videolarda gerek canlı yayınlarda. Sizlerden ricam lütfen videoyu beğenir, birer yorum yapar ve kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Bir kusurumuz olduysa affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.